Üç.
Bu yoksulluk olmasaydı, hayallerim solmasaydı, okulum yolum olsaydı, kardeş ben köyümden göçer miydim? Göçer miydim, göçer miydim? Gurbet zehrin içer miydim? Öğretmenim sürgün geldi, doktorum ilaçsız kaldı. Hastalar kızaktan öldü, kardeş ben köyümden göçer miydim? Göçer miydim, göçer miydim? Gurbet zehrin içer miydim? Fabrikam işim olsaydı, ekmeğim aşım olsaydı, Ankara başım olsaydı, kardeş ben köyümden göçer miydim? Göçer miydim, göçer miydim? Gurbet zehrin içer miydim? Ankara'da anayasa, gönlümüzde yoktur tasa. Beyler yan gelip yatmasa, kardeş ben köyümden göçer miydim? Göçer miydim, göçer miydim? Gurbet zehrin içer miydim?